Merhabalar çocuklar. Üçüncü sınıflar için toplama işlemi problemlerine devam ediyoruz. Bir önceki videonun devamını çekiyorum. Mu- muhtemelen elinizde bu sayfa vardır. Varsa benimle birlikte cevaplarını kontrol edin. Yoksa lütfen benimle birlikte öğrenmeye çalışın. Yedinci sorumuzdan devam ediyoruz. Şimdi aralarında onar fark bulunan beş doğal sayının en küçüğü yüz yirmi dörttür. Bu beş doğal sayının toplamı kaçtır demiş. Bakın sadece en küçüğünü vermiş bana. beş tane sayı var elimde. En küçüğü yüz yirmi dört. Bu birinci sayı. iki, üç, dört, beş tane sayı yazacağım buraya ben. Ve aralarında onar fark var. En küçüğü buysa demek ki gitgide sayılar büyüyecek. O zaman bu yüz yirmi dört ise bu yüz otuz dört, bu yüz kırk dört, bu yüz elli dört, bu da yüz altmış dört. Onar onar arttırmak demek sayıların sadece onlar basamağını arttırmak demekti. Kısa bir özet geçeyim bunda. Bu beş doğal sayının toplamını sormuş bize. Bunları bizden toplamamızı istemiş. Daha önce hiç bu kadar uzun bir e, toplama işlemi yapmamış olabilirsiniz çocuklar. Ama eğer toplama işlemini öğrendiyseniz isterseniz on basamaklı olsun. Hep aynı şeyleri yapacağız. O yüzden hadi bakalım benimle birlikte yapmaya çalışın. yüz otuz dört, yüz kırk dört, yüz elli dört, yüz altmış dört. Buraya beşini de yazdım. Şimdi bakın çok kolay. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Buraya yirminin sıfırını yazdım. Elde var iki. Sırayla gidelim. altı, dört daha on. Burası on beş, üç daha on sekiz, iki daha on dokuz, yirmi, iki daha yirmi iki yaptı. Elde var iki. iki burada eldekini saydım. üç, dört, beş, altı, yedi yaptı. Yani cevabımız yedi yüz yirmi olacakmış. Gelelim sekizinci sorumuza. dört, dokuz, üç rakamlarını birer kez kullanarak oluşturulabilecek üç basamaklı. Şöyle hemen üç basamak çiziyorum. En büyük sayı ile durdum. Şimdi en büyük sayıyı oluşturalım bunlarla. Başına tabii ki de dokuz yazacağım büyük olması için. Sonra dört, sonra da üç yazabilirim. En küçük sayının toplamını sormuş. Yine üç basamaklı. En küçüğü de üç yazarım başına. Sayı değerinin küçültmek istiyorsanız sol taraftan başlayacaksınız. Yine büyütmek için sol tarafa en büyük sayı yazacaksınız. üç, dört, dokuz. Bu da en küçük sayı. Bunların toplamını sormuş. dokuz, üç daha on iki. Elde var bir. dört, dört daha sekiz. Bir de elde var dokuz. dokuz, üç daha yine on bir diyeceğiz. Ay on iki diyeceğiz diyecektim. Hemen düzeltelim. Evet, şimdi gelelim. Cevabımız bu arada şuraya da nokta koyuyoruz. bir, iki, üç deyip şuraya bir nokta koyuyoruz. Burası bin iki yüz doksan iki oluyor.
Gelelim dokuzuncu sorumuza. Yukarıdaki toplama işleminde toplananlardan birini en yakın onluğa yuvarlayarak zihinden toplama işlemi yapınız demiş. Hmm. Çok kolay arkadaşlar. Bunlardan birini yuvarlayın demiş. Herhangi birini seçebilirsiniz. Ben kırk üçü seçeceğim. Bunu şimdi e, en yakın onluğa yuvarlayacağım. kırk üçü yuvarlarsam ne olur? kırk olur. Şimdi bu da burada on beş kaldı. kırka on beş eklemek çok kolaydır. Bakın birler basamağında sıfır var çünkü yukarıda. beş, bu da beş. elli beş yaptı. Ama ben az önce bunu yuvarlayarak yaptım ya. Bunun bir de burada üçü var. kırk üçün üçü var şuradaki. Ne yapacağım? elli beşe de üç ekleyeceğim. Şöyle bu da elli sekiz olacak cevabımız. Gelelim diğer sorumuza. onuncu sorumuzdayız. dört yüz on beş sayısının onlar basamağından dört yüz on beşi şuraya alıyorum arkadaşlar. Onlar basamağı da şu kısım. altı ekler. Bunu altı eklersem diyor. Hemen ekleyelim isterseniz. biri altı eklersem burası yedi olur. Yüzler basamağına iki çıkar, çıkarırsam diyor. Yüzler basamağı da burası. Buradan da iki çıkaracakmışım. dörtten iki çıktı. iki kaldı. Sayıda nasıl bir değişiklik olur? Şimdi arkadaşlar beşi hiçbir şey yapmadım. Buraya koydum. Sayıda nasıl bir değişim oldu? Bakın iki yüz yetmiş beş oldu. Sayı arttı mı azaldı mı? Tabii ki de sayı azaldı, yeni sayım. Peki ne kadar azaldı? Onu bulmak için dört yüz on beşin içinden iki yüz yetmiş beşi çıkaracağım. beşten beş çıktı sıfır. birden yedi çıkmaz. on birden yedi çıktı. Burası dört kaldı. Burada kalmıştı üç. üçten iki çıktı bir. Yani bu sayı yüz kırk azaldı arkadaşlar. Devam edelim on birinci sorumuzdan. Rakamları birbirinden farklı, iki basamaklı, iki basamak dedi. üç farklı doğal sayının toplamı, hmm, bakın rakamları birbirinden farklı. üç tane doğal sayı var. Hiçbirini bilmiyorum. iki basamaklılar. Toplamları yetmiş birmiş. Evet, bu sayıların en büyüğü en fazla kaç olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane sayının en büyük olmasını istiyorsanız diğer iki sayıyı en küçük değeri vermeniz gerekiyor. Ki üçüncü sayınız en büyüğü olsun. Şimdi öncelikle iki tane sayımıza en küçük değerleri verelim. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı sayılar oluşturacağız. Ne olabilir? Mesela en küçük sayım iki basamaklı on olabilir. Bakın ikisinin de rakamları birbirinden farklı. İkinci sayım on bir yazamıyorum. Çünkü bir bir rakamları farklı değil. Demek ki ben buraya on iki yazabilirim. Şimdi ben bunların ikisine on iki verdim. Geriye buna en büyük sayı kalacak. Üçüncü sayımın büyük olmasını istiyorum.
Peki buraya kaç kalır? Bunu bulmanız için ne yapmamız gerekiyor? Bakın bir toplama işlemi oldu şu an elimde. Toplama işleminde bir bilinmeyen sayı var. Peki üç toplananla bir işlemde ne yapıyorduk biz bunu? Önce şu ikisini topluyorduk. Bir sayı elde ediyorduk. on ile on ikiyi toplayın. yirmi iki yapar. Şimdi ne yapıyorduk? Burası artık yirmi iki. yetmiş birden yirmi ikiyi çıkararak, yani toplama işleminde çıkarma işlemi yaparak bu işlemi yaptığımız için yetmiş birden yirmi ikiyi çıkaracağım. birden iki çıkmaz. on birden iki dokuz kaldı. Burada kalmıştı altı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. Yani benim en büyük buradaki sayım kırk dokuz olabiliyormuş. Bakın yine rakamları farklı olan bir sayı. İsterseniz toplayalım. dokuz, iki daha on, on bir. Bakın elde var bir. bir, bir daha buraları topluyorum. iki, dört daha altı. Bir de burada var yedi. Toplamda yetmiş bir oldu. Gelelim on ikinci sorumuza. Bu da son sorumuz olacak. Yandaki toplama işleminin gerçek ve tahmini sonucunu bulunuz. Yani en yakın onluğa yuvarlayarak yapınız bu işlemi diyor. Çok basit. Önce gerçek işlemi bulalım. dört, beş daha dokuz, sekiz aşağıya, üç, iki daha beş. Şimdi yuvarlayarak yapalım. Onluğa yuvarlayacağız. Onluğa yuvarlayınca ne yapıyorduk? Şu kısım ve şurayı yuvarlasak yetiyordu. Burası seksen dört, seksene yuvarlanır. O zaman üç yüz seksen olur. Şimdi burayı yuvarlayacağım. beş, sıfır beş yani beş ona yuvarlanır. Burası da iki yüz on olacak. Toplarsam sıfır, sekiz, bir daha dokuz, üç, iki daha beş. Yani beş yüz doksan olacakmış. Aralarındaki farkı bulun, karşılaştırın demediği için de burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Hepiniz hoşça kalın.